Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu katmerciler. Bence arkadaşlar güvenlik sektörü konusunda, zırhlı araç üretimi konusunda Aselsan'dan sonra bence arkadaşlar lider konumda iki numaralı hisse katmercilerdir. Katmerciler hakkında bütün detaylı verileri hepsini bu videoda göreceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Benim kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Katıl butonuna tıklayıp arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Onun haricinde videomun linkini kendi hesaplarınızda paylaşırsanız ve arkadaşlar daha çok fazla kitleye ulaşmış oluruz. Bu katkılarınızdan dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar katmerciler deyince bana göre yani Aselsan'dan sonra yani gerçekten Türkiye'de şu anda Borsa İstanbul konusunda yani borsada şu anda tam değerine gelmemiş bir hissedir. Bu hissenin olumlu ve olumsuz yanları da var. Bunları hepsini detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar katmercilerin şu andaki verilerini bir paylaşalım. Borsa İstanbul kodu arkadaşlar Kastamonu, Adana, Trabzon, Manisa, Rize şeklinde kat MR şeklinde geçiyor. Şu anda arkadaşlar borsada en düşük 12 aylık fiyatına baktığımız zaman son bir yıl içerisinde en düşük fiyatı arkadaşlar 1 TL. Yani 1 TL, böyle 1 TL'lik 2 TL'lik hisseler, siz eğer ki borsada böyle araştırma yapıyorsanız bu hisselere bir dönüp bakın, bu hisseler neden durmuş, bu fiyatlarda neden duruyor, 1 TL'nin bir kıymeti var mı hala? Yani bu hisselerin arkadaşlar bu fiyatlarda durmasının sebebi ne, onları araştırın, ona göre yatırımcı olun. Şimdi en yüksek fiyatı ise arkadaşlar 12 aylık verilerine baktığımız zaman 2 lira 81 kuruş olduğunu görüyoruz. Peki 12 aylık ortalama fiyat değerine baktığımız zaman arkadaşlar 1 lira 31 kuruş arkadaşlar ortalama fiyat değerine olduğunu görüyoruz. Şu anki fiyatı ise 1 lira 81 kuruş civarında. Şimdi arkadaşlar bu hissenin şu anda paylaştığım bu veriler, bu fiyatlar hissenin bedeli sermaye artırımından sonra bölünmesinden sonra oluşan fiyatıdır. Onu da söyleyeyim. Yani bu hisseye şu anda elinde bulundurup yüksek fiyatlarda almış olanlar arkadaşlar bu hissenin şu anda en düşük ve en yüksek verilerini göremeyeceklerdir. Çünkü arkadaşlar siz bedeli sermaye artırımına katılmadıysanız, yani o rüçhanlarınızı değerlendirmediyseniz şu anda sizin maliyetleriniz yüksek görünecektir. Onu baştan söyleyeyim. Fiyat kazanç oranına baktığımız zaman 19.38 arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman ise 1.36 olarak görünüyor. Halka açık sermayesi 1 milyar TL'nin üzerinde arkadaşlar. 1 milyar TL'nin üzerindeki hisseleri bir kurcalayın, bir incelemenizde fayda var. 1 milyar 76 milyon TL arkadaşlar halka açık sermayesi var bu hissenin.
Net dönem karına baktığımız zaman ise son 4 çeyrekte 100 milyon TL olduğunu görüyoruz. En son dönem karı ise 25 milyon TL. Yani siz düşünün. Yani sizin halka açık sermayeniz 1 milyar 76 milyon TL. Sizin karınız ise arkadaşlar 100 milyon TL ya da 25 milyon TL arkadaşlar olduğunu görüyoruz. Yani bu hissenin şu anki fiyat kazanç oranının yüksek olarak, yani yüksek görünmesini, yani hissenin hisse bazında olarak Borsa İstanbul hisse bazında olarak değerlendirdiğimizde çok pahalı görünmesinin sebebi arkadaşlar, yani halka açık sermayesine, yani sermayesine oranla kazancının düşük olduğunu görüyoruz. Yani bir şirket kar edebilir arkadaşlar. O yüzden şirketlerin kar oranları da çok önemlidir bizim için. Siz bu şirketin arkadaşlar sermayesinin yüksek ama kar oranının düşük olduğunu görüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar şu anda bu hisse pahalı gibi görünse de bence arkadaşlar yani bu yatırıma değer bir hisse olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hissenin bundan sonraki süreçte normalde ana pazarda işlem görüyordu bu hisse. Şu an bundan sonraki süreçte arkadaşlar 7. ayın 3'ü 2023 tarihinden sonra Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacaktır bu hissemiz. Şimdi arkadaşlar 15 Mart 2023 tarihinde ise bedelli sermaye artırımına gitti. %65 arkadaşlar bedelli sermaye artırımını gerçekleştirdi. Şimdi bedelli sermaye artırımları var bazı hisselerde. Bazı hisselerde de bedelsiz sermaye artırımları var. Şimdi ben bedelliden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bir hisse neden bedelli sermaye artırımını gerçekleştirir? Ya nakite ihtiyacı vardır, ya acil yatırımları gerekiyordur arkadaşlar. Yatırımları vardır ya da borçları vardır. Yani hisseler, örnek veriyorum, Zoren'in arkadaşlar borçları olduğu için, nakite ihtiyacı olduğu için Zoren bedelli sermaye artırımına giren, sürekli bedelli sermaye artırımını gerçekleştiren bir hisse. Yani oradan topladığı paralarla ne yapıyor arkadaşlar? Borçlarını ödüyor. Bu hisse ise arkadaşlar yatırımlarına daha çok ağırlık verdiğini görüyoruz. Bu hissenin arkadaşlar sürekli bedelli sermaye artırımlarını gerçekleştirdiğini görüyoruz. Geçmiş yıllarına baktığımız zaman. Zaten çok arkadaşlar bu hissemiz, yani Katmerciler 2010 yılında Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamış. Yani 13 yıllık borsada işlem gören bir hisse olduğunu görüyoruz. Peki hissenin arkadaşlar son bir yıl içerisindeki kar durumuna baktığımız zaman bize para kazandırmış mı kazandırmamış mı ona bakacağız. Son bir yılda arkadaşlar bu hissenin katmercilerin %40 oranında bize kar getirdiğini görüyoruz. Ama bir hissenin arkadaşlar yıllık %40 oranında bize kar getirmesi aslında kar değil arkadaşlar. Çünkü enflasyonun %100'ün üzerinde olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yani siz paranızı buraya 100 bin lira para yatırdıysanız 40 bin lira kar getirdiyse arkadaşlar size muhtemelen zarar ettirmiştir. Enflasyona karşı paranız değer kaybetmiştir. Yani olumsuz yanlarını da ben size söylüyorum. Bakın hani bir diğer videolara mesela bu YouTube'da bir sürü video var. Herkes hisseleri arkadaşlar hep artı yönlerini söyler. Eksi yönlerini de söylemez. Son 5 yıllık hissenin ortalama verilerine baktığımız zaman, karlılık durumuna baktığımız zaman siz 5 sene önce arkadaşlar bu hisseye yatırım yapmış olsaydınız paranız ne olursa olsun %60'ı erimiş olacaktı. Sadece hisse bazında. Bir de enflasyonu işin içine katarsak arkadaşlar hissenin siz son 5 senede bu hisseye yatırım yapmış olsaydınız bu hisse size uzun vadede kaybettirecektir. Demek ne oluyor? Biz borsada işlem yaparken uzun vadeli dediğimiz hisseler arkadaşlar yatırım yapacağız dediğimizde her hisseye de ne yapıyoruz? Yatırım yapmıyoruz. Ya da arkadaşlar durumumuz neyse yani ona göre bedelli sermaye artırımı ve hisse gerçekleştiriyorsa bunlara katılıyoruz ki yani bizim zararımız arkadaşlar fazla oluşmasın. Maliyetlerinizi düşürmeniz için önemli bedelli sermaye artırımlarına katılmanız arkadaşlar çok önemli. Eğer ki hisse elinizde varsa, şirket de bedelli sermaye artırımı gerçekleştiriyorsa sizin bunlara katılmanız gerekiyor ki arkadaşlar maliyetiniz düşsün. Çünkü zaten hisse bedelli sermaye artırımına gittiğinde hissenin tam fiyatı düşer ama arkadaşlar hani hissenin totalde de düşüşü gerçekleşeceği için sizin rüçhan haklarınızı değerlendirmezseniz arkadaşlar maliyetleriniz yüksekte kalır. O zaman sıkıntı yaşarsınız. Şimdi sorarsanız bu hissenin neden uzun, yani 13 senedir neden kimseye uzun vadede kazandırmadığını söylüyoruz.
Bana
Arkadaşlar hissenin halka açıklık oranını gözüme çarptı. Bu hissede arkadaşlar halka açıklık oranı yaklaşık %80 arkadaşlar. Yani %79.85. %80'i arkadaşlar halkın elinde, %20'si ise hisse sahibi yani şirketin elinde arkadaşlar. Şirket aile bireylerinin elinde olduğunu görüyoruz. Yani bir hissenin siz diyelim ki normal şeyde arkadaşlar bu halka arzlara da katılsanız bu şirketlerin şu anki işte halka açıklık oranlarını da göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Bana göre %50 %50 olursa daha iyi olur diyeceksiniz. Neden? Çünkü arkadaşlar bu hisse şu anda elinde yani bir tahtacı grup olmadığı için bu hisse bir türlü arkadaşlar hareket etmiyor. Birileri alıyor, birileri satıyor. Birileri alıyor, birileri satıyor arkadaşlar. O yüzden sürekli el değiştirdiği için ve yerinde saymaya devam ediyor. O yüzden bu hisseye yatırım yaparken bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ya da buna benzer hisselere yatırım yaparken bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Peki kötü bir hisse Çünkü biz mesela hisselere yatırım yaparken arkadaşlar teknolojiye önem veren, bilime önem veren, ithalatı, ihracatı olan arkadaşlar, faaliyet alanı geniş olan hisselere biz ne yapıyoruz?
Mi? Hayır.
Her zaman yatırım tavsiye ediyoruz değil mi? Yani enerji şirketlerine, teknoloji, bilim arkadaşlar gelecekte önem arz eden, değerine değer katan şirketleri biz ne yapıyoruz? Hep önemsiyoruz. İşte bu şirketin de arkadaşlar faaliyet alanı çok geniştir. Türkiye'de hem arkadaşlar askeri zırhlı araç üretimi konusunda bir numaralı bir şirket olduğunu görüyoruz. Onun haricinde arkadaşlar Türkiye'de yani piyasada gördüğünüz bütün arkadaşlar gözünüzle gördüğünüz iş makinelerinin çoğu hepsi bu ekipmanları, araç üstü ekipmanları arkadaşlar. Aracın markası diyelim ki BMC olarak görünüyorsa kamyon BMC ama arkadaşlar onun dorsesi ya da işte petrol taşıyan bir araç olabilir, kimyasal madde taşıyan bir araç olabilir. Onların dorselerini, üretimlerini hepsini bu şirket yapıyor. Piyasada gördüğünüz Türkiye'de ve arkadaşlar bütün çöp kamyonlarını görüyorsunuz. Yani çöp kamyonlarının bile bir Ford olur, işte BMC olur ya da başka bir firma olur arkadaşlar. Bunlarla ortak çalışıyor katmerciler. Bunların arkadaşlar geri kalan normal aracın kendi işte yani motorunu falan değil de geri kalan ekipmanlarını arkadaşlar bu firma üretiyor. Mesela ambulans üretiminden tutun arkadaşlar itfaiye üretimlerine kadar işte yani normal güvenlik için polislerin kullandığı zırhlı araçlardan tutun arkadaşlar Toma gibi araçlara kadar, yani aklınıza gelebilecek arkadaşlar bütün güvenlik ekipman araçlarını hepsini ne yapıyor? Bu firmanın ürettiğini görüyoruz. Yani şirket olarak çok güzel bir şirket. Yani Borsa İstanbul'da arkadaşlar halka açıklık oranı çok yüksek bir şirket. O yüzden şirketin şu anda çok fazla işte hareket edemediğini, yükselemediğine şahit oluyoruz. Kısa vadede bu hisse kazandırır mı arkadaşlar? Tabii ki kısa vadede bu hissenin kazandırdığını görüyoruz. Örnek veriyorum 1 liradan 3 liraya, 3 liradan arkadaşlar 5 liraya çıktığına şahit olmuşuz. 2020 yılında, 21 yılında.
Böyle yükselişleri düşüşleri olmuş. Ama şu anda arkadaşlar bir kademe aşağı bir kademe yukarı sürekli gidip gelen bir hisse olduğunu görüyoruz. Yani yatay seyir gidiyor, bir ani yükseliş gerçekleştiriyor, sonra düşüşler gerçekleştiriyor. Peki gelecekte bu hissede ne olabilir? Bence arkadaşlar pay geri alımı olabilir bu hissede. İşte hisse arkadaşlar yeni ek halka arz gerçekleştirebilir bana göre. Hani bir hissenin bu hisse bu şekilde kalamaz. Yani ne hissenin sahibi kar edebiliyor, bu hissede faydalanabiliyor, ne de halk bu hisseden para kazanabiliyor. O yüzden arkadaşlar bu yani şu anda katmerciler bize her şeye, her türlü sürprize açık bir şirket. Yani gelecekte de vaat ediyor. Yani kötü bir hisse de değil. Sektörel anlamda da arkadaşlar çok güzel bir hisse olduğunu görüyoruz. O yüzden bence hani çok fazla bir meblağ değil de küçük meblağlarla arkadaşlar. Yani yıllık ortalama ne dedik? 1 lira 30 kuruş arkadaşlar. Bir yıllık ortalama fiyatının 1 lira 30 kuruş ve altına düştüğünde kademeli olarak alımlar yapıp yükseldikçe isterseniz satarsınız, isterseniz de arkadaşlar karınızı alırsınız. Ana paranızı orada bırakırsınız ya da ana paranızı alırsınız, karınızı orada bırakırsınız. Yani sıfır maliyette haline getirip bu hisseyi uzun vade bekletebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Sıfır maliyet ne demek? Hisseyi 1 liradan alırsın, örnek veriyorum. Maliyetini 1 liraya yaklaştırırsın, düşürmeye çalışırsın. 1 lira 30 kuruş yıllık ortalama verisidir ya. Yani 1 lira 25 kuruştan alırsın. İşte 1 liraya düşerse belki alırsın, belki düşmez. 1 lira işte arkadaşlar sürekli bu 1 lira 30 kuruş, 1 lira ve 30 kuruş arasında sürekli alımlar yaparsın. Ve hisse yükseldikçe 2 lira 3 liraya geldiği zaman zaten kendi ana paranızı çıkartıyorsunuz. Ana paranızı çıkardıktan sonra geri kalan karınızı orada arkadaşlar sıfır maliyetle uzun vade beklerseniz bu hissede ne gerçekleşirse, bedelli sermaye artırımı da olursa arkadaşlar katılırsınız. Bedelsiz de olursa zaten size kazandırır. Yani temettü verme alışkanlığı olmayan bir hisse olduğunu görüyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda temettü de verebilir. Bu tür şirketler arkadaşlar sürprize açıktır. Ben size söyleyeyim, açık net konuşayım yani. Borsada fırsatlar hiçbir zaman bitmiyor. Kimse arkadaşlar bu hisseden bahsetmezken siz bence bir şekilde bu videoyu gördüyseniz bu hisseden faydalanmaya çalışın. Yani borsa öyle bir şey ki herkesin dillendirdiği, sürekli dilde dolaşan hisselere değil de hiç kimsenin bilmediği arkadaşlar çok fazla gündemde olmayan hisseleri, uyuyan devleri arkadaşlar uyandırmadan siz hemen ondan faydalanmaya çalışın. Bu şekilde yatırımcı olabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu hisse uzun vadede şu anda kazandırmamış. Yani verilerini size paylaştım. Yani son 5 yılda siz para yatırsaydınız hiç enflasyonu boş verin, dolar bazında fiyatı boş verin, %60 zarar etmiş olurdunuz. Ama arkadaşlar buna yatıracağınız parayı da unutun, öyle söyleyeyim.
Yani ya hiç yükselmez, bu şekilde devam eder bir 5-10 sene daha, ya da arkadaşlar bu fiyatlarda kalmaz, 10 liraya da çıkar, 100 liraya da çıkar. Yani ki zaten o fiyatlara çıkarsa sizi milyonluk yapar da bir hisse. Yani düşünsenize, bu hisseye 5000 lira para yatırdığınızı düşünün. Örnek veriyorum, ortalama kademeli alımlar yaparak. Bu hissenin arkadaşlar 100 liraya çıktığını düşünün. Yani sizi trilyonluk yapar yani. O yüzden arkadaşlar bu tür fırsatları çok iyi değerlendirmenizde yarar var diyeyim. Yani bir şekilde dilim döndüğünce açıklamaya çalıştım. Sizler de Katmerci'nin kendi web sitesine sizden rica ediyorum. İşte yatırımcı ilişkilerine, bilançolarına oraya bir girin, merak edin, bir bakın. Yani şirket nedir? Gerçekten bu adamın anlattığı şekilde araçüstü ekipman diyor da bu ne üretiyor? Yani gerçekten kepçe üretiyor mu? Gerçekten kamyon üretiyor mu? Zırhlı araç üretiyor mu? Kirpilerin o zırhlarını, işte askeredeki o kirpi araçlar var ya, onların zırhlarını üretiyor mu? Yeni yapılan işte İHA'lar, SİHA'lar bunların işte üretiminde katkı sunuyor mu? Bir şeyler yapıyor mu arkadaşlar? Bunları yapıp yapmadığını bir göreceksiniz. Uluslararası alanda arkadaşlar çok fazla ülkeye ihracatı olan bir şirket. Çok güzel de arkadaşlar, yani dolar üzerinde de kar eden bir şirket. İthalat, ihracat, özellikle arkadaşlar Ar-Ge geliştirmeleri çok güzel olan bir şirket olduğunu görüyoruz. Yani bir şirketin güzel olması yani borsada fiyatının yükselmesi demek değildir. Yani gerçekten yani güzel bir şirket, yani gerçekten değer yatırımı olabilecek bir şirket olduğunu söylüyorum. Aselsan'ı mesela değil mi nasıl beğeniyoruz? Yani özellikle anlattığımız zaman, verilerine baktığımız zaman nasıl kıymetli bir hisse olduğunu söylüyoruz. İşte bu da onun gibi çok kıymetli, çok güzel sektörel anlamda da arkadaşlar. Aselsan sadece güvenlik sektörüyle ilgili faaliyetler, bilişimle ilgili. Bu her alanda arkadaşlar. Dışarıya çıktığınız zaman işte ne bileyim hani böyle yerleri süpüren belediye araçları oluyor ya, sadece çöp kamyonu değil, böyle süpürgeli araçlar oluyor. Onları bile bu üretiyor yani. Bir yere işte gittiğiniz zaman süt kamyonları oluyor ya, süt taşıyor diyelim ki arkadaşlar. Onların işte o dorselerini, şeylerini hepsini bunlar üretiyor. İşte bir yere diyelim ki bina yapılıyor işte değil mi? Yani hazır beton falan geliyor. Onların o mikserlerini falan da hepsini bu şirketler üretiyor. O yüzden arkadaşlar yani bu şirketin faaliyet alanı çok geniştir. Bu şirket bence borsada bu şekilde durmayacaktır. Ben açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Geçmişte ama bu gelecekte her zaman kaybedilecek anlamına da gelmiyor.
De kaybettirmiş.
Bunu da açık ve net söyleyeyim sizlere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.